Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar, bu bölümde yine sizin sorularınızı yanıtlamak için yola koyulduk ve bu sefer yanımızda Gözde İkinci var. Kendisi T M C Cast Direktörü ve sizden gelen soruları yanıtlamak için bize vakit ayırdı ve şu an Gözde Hanım'la beraberiz.
Aynen.
Nasılsın? İyisin?
Sağ ol vallahi Önder. Yoğun. Aynı şekilde çalışıyorum. Devam.
Peki bu oyunculuk eğitimini aldı arkadaşlar.
Hı hı.
Bir ajansa mı kayıt olmaları gerekiyor yoksa kendi çaplarında freelance'de Facebook gruplarından oradan buradan takip edebilirler mi?
Valla şöyle bir şey Önder. Kişiden kişiye değişen bir e, hobi durumu ve e, hayat durumu olduğu için mesela ben kendi adıma e, oyunculukla hiçbir alakam olmamasına rağmen bütün oyunları izlemeye çalışırım. Bütün yeni çıkan filmleri izlemeye çalışırım. Adana, Antalya Film Festivallerine katılırım mutlaka. Festivale katılan filmleri izlemeye, hani yeni oyuncu çıkıyor mu, nasıl filmler yapılıyor, yeni yönetmen. Mesela ilk kez bir filmini çekmiş bir yönetmenle karşılaştığımda ve adamın filmini çok beğendiğimde gerçekten inanılmaz bir haz alıyorum. Ne güzel ya, ilk kez yapmış bunu ve çok güzel yapmış diye. Dolayısıyla oyunculara şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Bütün her şeyiniz hazırsa sizi sunacak biri gerekiyor, evet. Yani bir ajansa kaydolmanız lazım. Ama e, tabii ki ajans da şöyle bir konu. Aynen evlilik gibi. Yani nasıl Önder, Ayşe diye bir arkadaşım var çok tatlı, git evlen diyemeyeceğim gibi sana da git bilmem ne ajansına kaydol diyemiyorum. Çünkü tamamen dışarıdan farklı iki insanın ilişkisinin yürümesi.
Hı hı.
Bunu marka gibi düşünebilirsin. Çeşitli markalar var ajanslar arasında da, işte şu X e, ajansta şu kadar oyuncu var, X ajansta bu kadar oyuncu var. Burası çok kalabalık olduğu için insanlar ilgilenemiyorlar herhalde. Bu ajans daha iyidir diye bir mantıkla yürüyorlar. Ben ajanslara tam olarak e, şu anlamda bakıyorum. Gençlerin birçok konuda yönlendirilmesi gerekiyor maalesef. Çünkü son zamanlarda özellikle karşılaştığım gençler kısa yoldan kazanma çabasındalar. Kısa yoldan da kazanılabilir ama gereken özveri verildiği zaman. E, dolayısıyla hani e, onlara bir yol gösterici, bir en azından kararsızlıkta kaldığında yardım edici birisi olarak bir ajansın olması bence güzel bir şey. Artı işlerden haberi oluyor. Çünkü biz iş yapmaya başladığımız zaman ilk ajanslara haber veriyoruz. Hani böyle bir işe başlıyoruz. Nasıl insanlar var elinizde, bana nasıl yardımcı olursunuz gibi. E, dolayısıyla hani bir ajansta oluyor olmak bence oyuncu için avantajlı bir şey.
Peki ajanslar konusunda şöyle bir yol izleyebilirler mi? Hani çok beğenilen dizilerin jeneriklerine bakıp hangi ajanslarla çalışılmış olduğu biraz daha güvenilir bir şey değil mi?
E tabii. Yani e, çok fazla ajans var. iki yüzün üzerinde oyuncu ajansı var.
Ama bizim bilfiil çalıştığımız, yani yirmi otuzu geçmez düzgün firmalarla çalışmaya özen gösteriyoruz. Öyle çok ismi sanı bilinmemiş insanlarla çalışmaktan ben de imtina ediyorum açıkçası. Ama hani gene şans vermiyor değilim. İşte merhaba, biz X ajans kurduk. on tane oyuncumuz var. Tanışmak istiyoruz sizle dediklerinde ben aslında belki de çoğu zaman yıllardır gördüğüm o on kişiyi de görüyorum. Onlar yeni başlamış oluyorlar. Tavsiyelerde bulunuyorum. Onların tavsiyesi varsa alıyorum. Böyle ilerliyoruz.
Hı hı. Peki ajanslarda kayıt ücreti denilen bir şey var.
Yani benim şu ana kadar çalıştığım herhangi bir ajansta böyle bir kayıt ücreti yok. E, ama bu tarz çalışan ajanslar da olabilir.
Hı hı.
Hiç bilmediğim bir konu bu. Belki hani fuar hostesliği vesaire yaptırıyorlardır. Öyle bir ajanstır kaydolunan ajans.
Hı hı.
Yoksa herhangi bir oyunculuk ajansında ücret karşılığı ajansa kaydolmak diye bir şey söz konusu değil.
Bir de sosyal medyanın çok fazla kullanılması ve Facebook üzerinden, e, kişilere ulaşılıyor olması veya işte Facebook'taki profil fotoğraflarını görüp, e, bazı ajans sahipleri diye kendini tanıtıp sizin fotoğraflarınızı çok beğendik, şu dizide oynamak için sizi çağırıyoruz şeklinde bazı, e, arkadaşların aklını çelici şeyler de var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da pek bir, e, hani güvenilecek şeyler değil herhalde. Böyle bir çalışma şekli
Ya açıkçası şöyle bir şey, mesela uyduruyorum, ben seni tanımasam, sana ulaşmak istesem ben de Instagram'a yazarım, ben de Facebook'a yazarım ve sana oradan ciddi bir mesaj yazarım. Ve hani, e, sen ne yaparsın? Aa, bana bir mesaj gelmiş, kimden? Gözde İkinci'den dersin. Bir Gözde İkinci'yi araştırırsın. Güvenilirliği nedir? Ne kadardır? Ne, nerede çalışıyor? Nedir? Ne değildir diye. E, dolayısıyla genç arkadaşlarım da bu gibi sağlamaları yapmadan itibar etmemeleri gerekir bu tarz şeylere. Çünkü ben de birçok insana Facebook, Instagram, Scorp üzerinden ulaşıyorum.
ulaşıyorsunuz.
Evet.